Her ortamda olduğu gibi havuz ortamının da böyle kendine has bir takım raconları vardır. Şimdi size bu derste onları anlatacağım ama bize yardımcı olsun diye her zaman olduğu gibi pek muhterem Behlül Bey'i de aramıza çağırıyoruz. Buyurun Behlül Bey. Koç koç maşallah. Evet, havuz ortamındaki raconların başında suya ısınma gelir. Suya ısınmak için önce birazcık ıslanmamız gerekir. Onun için de önce bunu alalım. Al tak bakalım. Yakıştı, aferin. Evet. Evet. Racon bir. Isınma. Isınma için ne lazım? Islanma. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Evet. Bu birinci racon. Gelelim ikinci racona. İkinci raconda en önemli olan şey şudur çocuklar. Bak iyi dinleyin. Şimdi diyelim ki ısındın ama suya gene atlayamıyorsun. Böyle ayağını sokup sokup çıkartıyorsun havuza. Ne yapacaksın o zaman? Arkadaşından destek alacaksın. Arkadaşının arkana döneceksin. Arkadaşından bir tepki bekleyeceksin. Şöyle. Ay maşallah. Bir boy ver bakalım Behlül Bey, boy ver bakalım. Hadi siz de atlayın, hadi bakalım. Hadi bakalım. Atlayın bakalım. Hadi bakalım. Hadi bir boy ver bakalım, bir boy ver bakalım.
Hocam, burası çok derin. Gelsenize siz de.
Yok yok. Ben gelmeyeceğim ya. Ya sen girsene Erdem koçum.
Hocam ben giremeyeceğim galiba ya. Üzerinize afet, dün akşam biraz üşütmüşüm de.
Ben de girmeyeceğim terbiyesizim ya. Hadi bakalım kızlar. Havuzun etrafında yüz tur, yüz tur. Hadi bakalım.
Yüz tur mu?
Hadi, hadi. Sağ kulaç, sol kulaç, sağ kulaç, sol kulaç, sağ kulaç, sol kulaç. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Erdem, gelsene sen de.
Ben gelmeyeceğim, siz yüzün ya. Hastayım biraz.
Ne demek hastayım ya? Biz senin için geldik buraya.
Bana bak, fazla konuşmayın, su yutarsınız ha. Daha yüz turunuz var, hadi bakalım.
Hocam müsaadenizle ben eve gitsem.
Git koçum git. Şöyle battaniyenin altına gir. Güzel bir terledin mi? Bir de ıhlamur iç. Böyle iki tane de vitamini çaktın mıydı süper olsun terbiyesizim, çivi gibi. Hadi bakalım.
Sağ olun hocam.
Hadi bakalım, devam, daha yüz tur var, hadi. Yüz tur.
Hocam siz niye gelmiyorsunuz?
Ya yok, ben bugün pek keyfim yok benim ya, siz yüzün.
Hani o kadar okyanuslar geçmiştiniz.
E geçtim tabii canım da burası benim için küçük bir su birikintisi. O yüzden.
Ha doğru değil mi? Siz ne katil balinalar ne deniz ayılarıyla karşılaşmışsınızdır.
Tabii canım. Ve burada benim için, burası benim için küçük okyanustan başka bir yere yüzemem. Kulaç atamam burada ben. Çok kısa gelir bana mesafe. Ama size Behlül Bey'e getirdim, Behlül Bey'le yüzün.
Ya Kıvılcım ya, Leyla ile Erdem ayırma planların yine suya düştü. Dilara'ya, ben seni boğmadan sen kendini boğ istersen. Ha, boğarım ki ne var? Ha.
Bilmiş şeyler. Behlül Bey, ters tarafa yüzüyorsun, bu tarafa yüzeceksin canım, bu tarafa. Hayret bir şey ya. Çaba göster biraz, çaba göster ya.
Ay. Ay. Ay çok hoş bir salon takımı değil mi Burak?
Ee, aşkım bu biraz fazla şey değil mi? Yani fazla ağır.
Aa, olur mu öyle şey aşkım? Ben çok beğendim. Tam asillere yakışır bir takım. E sen beğenmedin mi yoksa?
Ya yok aşkım, beğenmemek değil de... Ne bileyim ben daha minimalist tarzda dekorasyonu seviyorum.
Minimalist? O ne demek aşkım? Ee, minimalist asil evi hiç daha duymamıştım.
Hem bunlar benim evime sığmaz ki.
Ay senin evine mi? Aşkım senin evinde ne işimiz var ki? Zaten evlenince senin o küçücük evinde oturacak değiliz herhalde.
Küçücük mü?
Ay alınma ama benim şatomun müştemilatı bile senin evinin iki katı büyüklükteydi. Aa, herhalde şöyle asaletimize uygun büyüklükte bir evde otururuz değil mi?
Almula, seni hayal kırıklığına uğratmak istemem. Ama biliyorsun ben bir öğretmenim ve gelirim belli.
Ay, ay düşündüğün şeye bak. Ay benim boşanma tazminatım ne güne duruyor? <laughs> Sen bunları hiç dert etme, tamam mı? Ah! Aşkım şuna bakar mısın? Ay çok değerli bir şey gibi görünüyor. Ay bunu mutlaka almalıyız.
Harika bir seçim hanımefendi. Üstelik fiyatı da çok uygun. Sadece on bin dolar.
on bin dolar mı? <laughs> Bu çağırınca da geliyor mu?
Çok şakacısınız beyefendi. Ayrıca belirteyim, işlemeleri Kraliçe birinci Elizabeth dönemi tarzını yansıtmaktadır.
Aşkım, birinci Elizabeth dönemi tarzıymış. Ah, şuna baksana.
Herhalde fiyat uygun derken de birinci Elizabeth'in bütçesini düşünerek söylediniz.
Aa, aşkım lütfen bunu mutlaka almalıyız. Düşünsene bir dükün evinde yakışmaz mı böyle bir şey? Ha?
Almulacığım sen düşessin biliyorum ama ben dük filan değilim, hatırlatayım.
Ay canım evlenince fahri dük olacaksın zaten. Hem merak etme ben sana kendini nasıl dük gibi hissettireceğimi biliyorum.
Vallahi aşkım kusura bakma ama salonun ortasında on bin dolarlık bir sehpa dururken ben kendimi dük gibi değil düdük gibi hissederim.
<laughs> Ay aşkım çok şakacısın. Ay şakacı düküm benim. Ay e, biz bunu alacağız, siz ayırın sonra geleceğiz. Değil mi? Hadi gel başka yerlere bakalım. Bakar mısın? Ay, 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 dolaplarına bak. Ay çok güzel. Dur bakalım. Ay Burak gel. Ay, çok güzel ışık görüyor. Ay. Manzarası da harika. Ay. Hadi gel diğer odalara.
Gel gel. Ay aşkım, ay çok güzel burası. Gel bakalım balkona. Ay terası da var. Hadi gel terasa bakalım. Gel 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 gel. Ay çok güzel. <gasps> Aşkım manzaraya bak, gel gel. Ay aşkım gemi de var. Ay ay Boğaziçi manzaralı. Ay çok güzel bir yer değil mi aşkım?
Hayatım güzel güzel olmasına da.
Ay kirası ne kadar buranın?
Güzel tarafı da o. Kirası bu daire için çok hesaplı. Ayda sadece beş bin euro.
beş bin euro mu?
Ay çok güzel, tutuyoruz değil mi?
Tutuyor muyuz? Almula, şurada biraz konuşabilir miyiz hayatım? <laughs> Hayatım adamın dediğini duymadın mı? beş bin euro diyor. beş bin euro benim dairemin senelik kirası.
Ay aşkım bu daireyi senin dairenden tam üç tane sığar. Geri kalanlardan da iki tane stüdyo tipi daire çıkar. Baksana ne kadar geniş bir ev.
Ben de onu diyorum işte. Burası bizim için hem pahalı hem de fazla büyük.
Ne yani? Koskoca York Düşesi Almula'ya dört oda bir salon, kutu gibi bir ev mi tutacaksın?
Dört oda bir salon da fazla. Ben evlendikten sonra benim evimde kalırız diye düşünüyordum.
Ay aşkım yani kusura bakma ama senin evine benim York'taki şatomun ağrından bir at getirip bağlasan durmaz.
Ha, ya. O zaman bu evi tutup atlarını buraya getirebilirsin Almula. Hatta getirmişken eski kocanı da getir.
Bırak! Ama manzara. Bırak! Manzara.